Yangına karşı doğru davranış şekilleri. İtfaiye daima hazır ama önce tedbir. Yangın öncesi. Yangın ihtimali her zaman vardır. Sonuçları felaket olabilecek birçok yangın basit tedbirler alınarak en az zararla atlatılabilir. Yangınla mücadele hakkında eğitim alın ve acil telefon numaralarını öğrenin. Anahtarlarınızı güvenli ve kolay ulaşılabilir bir yere bırakın. Çocuklarınıza yangın anında koltuk arkası, dolap gibi görünmeyen yerlere saklanmaması gerektiğini öğretin. Çocuklar için yanan veya yanabilen cisimler çekici bir oyuncak gibi görünebilir. Bu yüzden asla çocuklarınızı evde yalnız bırakmayın. Tesisatlarınızın, bacanızın bakım ve onarımını yetkili firmalara yaptırın. Elektrik prizlerinin kapaklı veya çocuk emniyet sistemli olanlarını tercih edin. Kullanmadığınız cihazların fişini prizde bırakmayın. Fazla enerji tüketen elektrikli aletleri aynı anda çalıştırmayın. Uzun süreli tatile giderken sigortayı ve doğalgaz vanasını kapatın. Evinizde, ofisinizde ve bina içinde yangın söndürme cihazı bulundurun. Çatı aralarını ve bodrum katlarını temiz tutun ve depo olarak kullanmayın. Yangın merdivenlerini ve giriş çıkış kapılarının açılıp açılmadığını kontrol edin. Araçlarınızı itfaiye ve ambulansların geçişlerini engelleyecek şekilde park etmeyin. Aile ve çalışma arkadaşlarınızla bir kaçış planı oluşturun. Kaçamama ihtimaline karşı hepinizin kalabileceği bir oda belirleyin. Bu oda kolay ulaşılabilir bir yerde olmalı. Yangın esnasında. Yangın çıktığında nasıl davranacağınızı bilirseniz tehlikeden en kısa sürede kurtulabilirsiniz. Panik yapmayın. Herhangi bir olaya müdahale etmeden önce yüz onu arayın. Öncelikle elektrik ve gazı kesin, kapı ve pencereleri kapatın. Yangın üst katlarda ve koridor dumanla kaplanmışsa yangın merdiveni, korunmuş kaçış yolu veya servis merdivenini kullanarak derhal bina dışına çıkın. Tehlikeli değilse yangına müdahale edin. Eğer yangını söndürmek mümkün değilse yangın alarmını çalıştırın, evi terk etmeden evinizin anahtarını mutlaka yanınıza alın. Yoksa binada mahsur kalabilirsiniz. Eğer güvenli ise bina terk edilmeden önce tehlikede olanlara yardım edin. Öncelikle çocuklar ve engellilere yardım edin. Binadan tahliye edemediğiniz kişilerin güvende ve ulaşılabilir bir odada olmalarını sağlayın. Asansörü kullanmayın. Yangın sırasında çıkan zehirli duman yükselir. Bu dumanı solumadan altından ilerleyin.
Herhangi bir nedenle çıkışlara ulaşamıyorsanız sakinliğinizi korumalı, durmalı ve düşünerek hareket etmelisiniz. Yangın alt katlardaysa dairenize duman girmemesi için kapınızın etrafını ıslak bezle kapatarak itfaiyecilerin sizi görebileceği bir yerde bekleyin. Yardım için bağırın. Dışarıya çıktığınızda toplanma noktasına gidin. İtfaiye yüz ona haber verildiğinden emin olun. Herkes dışarıda mı kontrol edin. Binaya geri dönmeyin. İtfaiye görevlilerinin çalışmalarına müdahale etmeyin. İstanbul İtfaiyesi araçlarının olay yerine daha hızlı ulaşabilmesi için sokaktaki araçların kaldırılmasını sağlayın. Binayı tanıtabilecek veya bina dahilinde mahsur kalanlarla ilgili bilgi sahibiyseniz, itfaiye yetkililerine bu bilgiyi iletin. İtfaiye daima hazır ama önce tedbir.